Fazlası on lira. Evet, size sürprizlerim var. Marul bir tane alana bir tane benden on lira çifti. on lira. Amca çok sen tadına bakmadan vermem sana. Az gel. Kilosu mu on lira? Amca bak diyor, ben sana al demedim, al demedim. Ordu Belediye Başkanımız Mehmet Hilmi Güler Bey Beyefendi'ye çok teşekkür ederiz. Fatsa Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Ethem Bey'e. Allah razı olsun onlardan. Bizlere böyle bir ortam sundu. Çay söyleyeyim. Çayımızı içiyoruz. Allah razı olsun. Mağazamız tertemiz. Yağmur yağmıyor. Vatandaşlarımıza uygun sebzeler sunuyoruz. Yani yardım. Bir tane bir dakika, mesela bakabilirsin. Bir tane alana bir tane hediye on lira abla çifti. Kimseye söylemeyeceksin ama. Mesela bu şekilde <laughs> yardımcı oluyoruz. Yani bu bir berekettir. Allah razı olsun hepsinde. Olsun yani bütün büyüklerimizden çok sağ olsunlar. Yani bizleri burada mağdur etmediler. Bak, otopark, park, otoparklarımızı gösterebilir misin? Bak otopark parkları. Vatandaşımızın Kim o? Buranın en büyük özelliği otopark. Vatandaşlarımız rahatça girip araçlarını çekip buradan alışverişlerini yapabiliyor. Bu çok büyük bir olay yani çok büyük bir güzellik. Çok teşekkür ediyorum bütün dostlarımıza.